Etmeyin çağrısıyla başlayalım. Bu sabah yine bembeyaz bir İstanbul'a uyandık. Tabii şimdi biraz da bencillik gibi oluyor bu. Yani hani hep klasik bir tabir vardır ya, İstanbul'a kar yağmadan Türkiye'ye kış gelmez diye. Bu sabah mesela haber kanallarındaki bazı haber metinlerinde öyle laflar duydum. Kış geldi filan diye. Ya kış geleli aylar oluyor. Neredeyse bahara doğru yaklaşıyoruz ama İstanbul'a kar yağınca kış gelmiş oluyor. Çünkü niye? Anlaşılır bir şekilde nüfusun önemli bir kısmı yirmi milyona yakın insan İstanbul'da yaşıyor. Yani Türkiye'nin neredeyse kabaca dörtte biri falan İstanbul'da yaşıyor. Bir de İstanbul'da son senelerde, yani şöyle bir son beş on senede kar gördük mü, aa bu nasıl bir şeydi filan diye hatırlamaya çalışıyoruz. Bu sabah da kalktık, her yer bembeyazdı. Hatta gece bir ara kalktım baktım daha da kötü yağıyordu. Bu sabah kalkınca hep eskileri hatırladım. Eskiden iki şeyi hatırlıyorum kar deyince, yani eskiye dair iki şey aklıma böyle kazınmış. Bir, o ünlü şarkıcı vardı, Adamo. Onun Her Yerde Kar Var diye bir şarkısı vardı. Hatta şöyle mırıldandım sabah kalkınca, hafif de kırık bir Türkçeyle, her yerde kar var, kalbim senin bu gece filan diye çok güzel bir şarkısı vardı. Sonradan başka sanatçılar da uyarladılar onu. Bir onu hatırlarım, o her yerde kar var şarkısını. Bir de karı görünce, sabahları böyle kalkıp da bembeyaz her tarafı görünce hemen aklımıza fırına gitmek gelirdi. Niye? Çünkü kar yağınca İstanbul'a eskiden de çok kötü yağardı. Yani öyle bir örttüğü zaman on on beş gün filan kalırdı. Fırınlarda ekmek bulmak zor olurdu. Çünkü şehrin dışından işte un geliyor, o sevkiyat aksar, kamyonlar gelemez vesaire. Bir ekmek sıkıntısı olur. Ekmeklerin önünde, şey, düzeltiyorum, fırınların önünde ekmek kuyruğu olurdu. Yani hemen annem babam bizi koştururdu, böyle gider işte fırından ekmek alırdık filan. Hatta komşulara da alırdık, böyle kucağımızda beş on tane ekmekle gelirdik. Onu hatırlıyorum. İstanbul'un karı tabii, yani hani kalkıp da Anadolu'da aynı sıkıntılar yaşanmıyordu herhalde. Anadolu'da işte kırsalda insanlar ekmeklerini kendileri yapıyorlar. Gidip de fırında ekmek kuyruğuna girmek gibi bir gerçekleri onların yoktu. Ama artık hani İstanbul'a çok nadiren kar yağıyor. Yağdığı zaman da bir iki günde filan eriyip geçiyor. Mesela şimdi baktım az önce otobüsler filan çalışıyor burada Sarıyer'de. Çok da kötü bir hani hayatı felç etme noktasında pek çok yerde olmayabilir. Ama tabii hani bizim gibi evinden yayın yapan, evinden çalışan insanların haricinde bir şeylere binip hatta birkaç vasıta dolaşıp e, değiştirip de bir yerlere çalışmaya gidenlerin de Allah yardımcısı olsun diyelim. Şimdi her yerde kar var, her yer soğuk ama en soğuk da Silivri. Hani o malum klişe var ya, Silivri soğuktur diye herkesin birbirine uyarıda bulunduğu. Ama aslında her yer Silivri. Şu anlamda da her yer Silivri diyebiliriz bugünkü başlığımızda söylediğimiz gibi.
Herkes her an oraya götürülme ve oraya tıkılma riskiyle karşı karşıya. Ve bunu belki de bilinçli bir şekilde tasarlanmış bir operasyon şeklinde rejim, Recep Bey rejimi çok titiz bir şekilde uyguluyor. Hatırlayın geçen birkaç günü önce bir sendikacı Gaziantep'te Bir Tek Sen Sendikası'nın genel başkanı Mehmet Türkmen gözaltına alınıp tutuklandı. Ardından iki patron, iki iş insanı, bir tanesi TÜSİAD'ın genel başkanı, şu solda fotoğrafını gördüğünüz Orhan Turan Beyefendi, ki kendisi bir girişimci, bir şirketi var, bir yalıtım malzemeleri üreten bir şirketin sahibi. Diğeri de bir bankacı Sayın Ömer Aras. Ömer Aras da çok önemli bir bankanın, Q N B Finans Bank'ın yönetim kurulu başkanı. TÜSİAD'ın genel kurulunda yaptıkları konuşmalardan dolayı patron matron dinlemeyiz, onları da alırız gibi bir güç gösterisiyle içeri alındılar. Gerçi hani içeri alındılar derken gözaltına alındılar, sonra da tutuklanmadan bırakıldılar ama işte adli kontrol şartıyla filan bırakılmış. Yani şunu anlatmaya çalışıyor rejim. Ben herkesi sopamla hizaya getirmek ya da sıraya dizmek gibi bir yola çıktım. Dalga dalga her sabah operasyonlar yaparım, ayağınızı denk alın. Bugün Bir Gün Gazetesi'ndeki yazımda da o başlığı kullandım. Ey herkes diyor rejim adeta. Hani var ya Recep Bey'in böyle sağa sola ey bilmem kim, ey bilmem geçen günde işte ey TÜSİAD haddinizi bilin filan diye böyle bir esti gürledi. Aslında bu ruh hali, ey herkes ruh hali. Bugün Bir Gündeki yazıda İngiltere'deki bir futbol kulübünün, çok ünlüdür onların sloganı, Millwall kulübünün, Londra'nın güneyinde Bermondsey mahallesinin futbol kulübüdür. Çok eski de bu kulüp. Onların böyle bir holigan taraftar kitlesi vardır. Bayağı azgın, böyle sağa sola atar gider yaparlar. Herkes böyle çekilir onlardan. Ve onların tribün sloganı çok meşhurdur. Şöyle der: No one likes us, no one likes us, we don't care, we are Millwall derler. Türkçesi mealen kimse bizi sevmiyor, kimse bizi sevmez ama umurumuzda bile değil. Evet, faşist rejimlerin de haleti ruhiyesi tam budur. Kimse bizi sevmesin, isterse sevmesin, umurumuzda bile değil. Biz elimizdeki sopayla, silahla, yargı gücüyle, şunla bununla herkesi hizaya getirmesini biliriz. Ha, getirebilirsin, getiremezsin, ayrı mesele. Tarihin akışı gösterecek onu. Ama en azından bunu denemeye çalışıyorlar. Her sabah kalktığımızda sayaç tutmaktan, takvimlerde çetele tutmaktan adeta yorulduk. Bakın Suat Toktaş'ın tutukluluğu yirmi üçüncü gününde. Hatta belki yirmi dört gün oldu.
Çiğdem Bayraktar Ör ondan bir gün sonra tutuklandı. Yine işte Mehmet Türkmen sendikacı içeride. Ümit Özdağ e, Zafer Partisi'nin genel başkanı. Ercüment Akdeniz işte biliyorsunuz bir e, gazeteci ve siyasetçi. Pek çok isim. Haksız tutukluluklar, haksız hüküm giydirmeler diz boyu. Ayşe Barım işte sanat dünyasından, dizi dünyasından. Can Atalay bir milletvekili olduğu halde, milletvekili dokunulmazlığına sahip olduğu halde o Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen içeride tutuluyor. Osman Kavala yine ahim kararlarına e, aykırı olarak içeride tutuluyor. Selahattin Demirtaş içeride tutuluyor. Şu fotoğrafta topluca gördüğünüz Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater, Mine Özer'den Osman ve Can'la beraber içeride tutuluyorlar. Sayılarını artık tutamadığımız, artık o takvimde çetele atmaktan bıktığımız kadar insan e, gözaltına alınıp <clears throat> özür dilerim sonra e, tutuklandılar, içerideler. Yani Silivri, Bakırköy Kadın Cezaevi, işte Metris, bilmem Paşa Kapısı, efendim e, Sincan belediye başkanları içeride, kayyım atanıyor. İşte e, Esenyurt'un belediye başkanı Ahmet Özer Hoca, e, Beşiktaş'ın belediye başkanı Rıza Akpolat, Doğu'da, Güneydoğu'da DEM Partili belediye başkanlarına kayyım atanması, görevlerinden alınması ve bazılarının içeri tıkılması meselesi. Şimdi topyekun bir saldırıyla karşı karşıyayız. Bunun hepimizce malum bir nedeni var. Artık yasaları, anayasayı filan tamamen unutarak sadece kendi ceberut zihniyetiyle ülkeyi yönetmeye çalışan, bunu beceremeyen, beceremedikçe de daha çok öfkelenen, memleketin bütün meselelerini artık karma karışık bir hale getirmiş, çözemeyen, ağaca toslamış, köşeye sıkışmış, çaresiz, saldırgan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Evet, bu tipik saldırgan bir zihniyetin tezahürüdür. Önüne geleni at içeri, tık hapse susturmaya çalış ki ötekilere de ibret olsun. Şimdi bunun devam edebilecek bir şey olmadığını herhalde kendileri de biliyorlardır. Yani azıcık tarih kitabı okudularsa, azıcık bir e, düşünce şeyleri kaldıysa, yani yetenekleri kaldıysa bunun böyle devam edeceğini biliyorlardır. Ama ortada bir de şöyle bir gerçek var. Bunun dışında da başka çareleri kalmadı. Yani oturup da kafa kafaya verip, zaten öyle bir adetleri yok yani bunların böyle müzakere, münazara filan diye adetleri yok.
Sadece tek bir yerden gelecek emri bekleyerek hareket ediyorlar. Oturup kafa kafaya verip ya biz şu sorunları nasıl çözeriz? Memleketin iş, aş, ekmek, yoksulluk, yoksulluk sorununu nasıl çözeriz? Emekliyi, emekçiyi biraz olsun daha memnun etmenin yollarını nasıl buluruz? Yok öyle bir dertleri. Felaketleri nasıl engelleriz? Dış politikada içine düştüğümüz açmazlardan nasıl kurtuluruz? Bu ülkeyi nasıl daha saygın bir ülke haline getiririz? Tam takır hazineyi yeniden doğrultmak için neler yapabiliriz? Sanayimizi nasıl ayaklandırabiliriz? Tarımımızı nasıl düzeltebiliriz? Eğitim ve sağlık sistemindeki enkaz haline gelmiş o manzarayı nasıl düzeltebiliriz? Bunları akıllarından bile geçirmediklerinden emin olabilirsiniz. Tek şey, bütün bu saydıklarımı sürekli olarak eleştiren, haklı olarak eleştiren ve bir çıkış yolu arayan, yani bugünkü ceberut iktidara alternatif yolu arayanların üzerine tüm hışmıyla giden bir devlet mekanizması. Yargısıyla, savcısıyla, polisiyle, kolluğuyla, jandarmasıyla, hatta ve hatta okullarda ve tek tek kurumlarda özel güvenliğiyle üstüne giden. Bakın okullarda, üniversitelerde hemen azıcık bir ses çıkarmaya çalıştığı zaman çocuklar hemen özel güvenlikçiler üzerlerine çullanıyor. Ya genel kurulu izleyip de TÜSİAD'ın iki yöneticisini ertesi gün soruşturma açıp sonra gözaltına alıp polis marifetinde kollarına böyle polisler girerek adeta ittire kaktıra savcı önüne çıkarmak ne demektir? Ortada bir suç yok. Fikir beyanı var. Memleketin içine düştüğü durumla ilgili endişelerini dile getirmiş iş insanları. Samimidir değildir, geçtir, erkendir, haklıdır, haksızdır, hiç önemli değil. Ki ben TÜSİAD'ın açıklamasındaki eksiklikleri ve aslında özgürlüklerden bahsederken işçi sömürüsünü, emek sömürüsünü yıllardır, on yıllardır gerçekleştiren bir kurumun bugün çıkıp da özgürlüklerden bahsetmeye hakkı olmadığını filan en, en fazla en yüksek sesle söylemiş insanım. Ama onların da çıkıp belli bir kesim olarak, sanayici, iş insanı kesimi olarak da görüşlerini açıklama hakkına saygı göstermeniz lazım. Aynı fikirde olmasanız dahi. Ama işte iş dönüp dolaşıp nereye geliyor? Hep aynı noktaya geliyor. Benim yıllardır vurguladığım bir gerçek var. Yönetimler, hatta toplumlar belli kavşak noktalarında bir tercih yapmak zorundalar. Tercih çok net, çok sarih. Demokrasi mi, faşizm mi? Bunun arası yok. Öyle gri tonları filan arayarak hayatımızı heba etmememiz lazım. Zaten çok kısıtlı bir yaşam süresi var insan denilen canlının. yetmiş seksen yıl en kaba hesapla. doksanı yüzü görenler çok şanslı addediyor kendini. Bu kısa yaşam süresi içinde insana layık olan bir yönetim tarzıyla yönetilecek miyiz, yönetilmeyecek miyiz? Ya da yöneticiler açısından baktığınızda insanlara, topluma, halkına, milletine adını ne koyarsan koy, Onlara layık bir tarza yönetecek misin? Demokrasi mi, faşizm mi olacaksın? Diktatörlük mü, otoriter yönetim mi, yoksa insani bir yönetim tarzı mı? Bugünkü iktidar, yani Recep Tayyip Erdoğan rejimi tercihini yapmıştır. Çok uzun süreden beri yapmıştır. Ben şu yalanlara da hiçbir zaman angaje olmadım. Efendim ilk birkaç seneleri iyiydi bunların. Hayır efendim. Hiçbir seneleri iyi değildi. Geldikleri günden beri ben aynı şeyi söylüyorum. İşte tutarlılık budur. Geldikleri günden beri diyorum ki Türkiye'de bir ihtilal yaptılar ve bu ihtilalin muhtevası da bellidir. Bu ülkeyi dinci, faşist bir diktatörlüğe çevirme harekatıdır. Bunların iktidara gelmesi, getirilmesi her neyse, hangi koşullarda geldiklerini o güne geri dönüp tartışmanın alemi yok. Ama ilk günden beri belliydi bunun olacağı. Ve sonunda geldiğimiz noktada işte hep aman Silivri soğuk, her yer Silivri, aman dikkat edin ağzınızdan çıkan her lafın üzerine atlayıp soruşturma açabilirler vesaire. Kişiselleştirmek istemiyorum ama ben de kaç kez sorgulara gitmiş, bilmem mahkemelere çıkmış, kimisinden mahkum olmuş, kimisinden beraat etmiş, hakkında işte soru, hakaret ya da bilmem ne suçlarından soruşturma açılmış bir gazeteciyim. Sürekli üzerimizde o yargı sopası ya da kolluk gelir de kapımızı çalar da alır götürür mü tehdidi devam ediyor. Böyle bir ülkede yaşamayı reddetmemiz lazım hepimizin. Böyle de bir böyle bir, bir ülkede yaşamayı kendimize yakıştırmamamız lazım. Hep onu anlatmaya çalışıyorum. Bu insanlar birer örnek. Her gün isimlerini tekrarladığımız Canlar, Osmanlar, Mineler, Tayfunlar, efendim Ümit Özdağlar, Mehmet Türkmenler, Çiğdem Bayraktarlar, gazeteci Suat Toktaşlar. Bunların hepsi birer örnek, sembol isim. Niye sürekli olarak isimlerini tekrarlıyoruz? Niye bu meselenin üzerinde tepiniyoruz? Çünkü bunu yaygınlaştırmak ve sıradanlaştırmak istiyorlar. Öyle bir yola çıktılar. Artık çaresiz kaldıkları için böyle bir yola çıktılar. Bu yolun uzun olmamasını diliyoruz. Bir an önce bütün muhalefet güçlerinin sen şunu dedim ben bunu dedim filan görüş ayrılıklarını bir kenara koyup muhalefetteki demokrasiden yana güçlerin ama gerçekten demokrasiden yana güçlerin el ele kol kola bir an önce seçimin yapılmasını zorlamaları lazım. Seçimin yapılmasını zorlamanın da tek bir yolu var. Büyük halk kitlelerinin topluca en yüksek sesle bağırabilmesi. Evet, bunun için de toplu gösteriler, mitingler, halk e, hareketleri ve meydanda çok güçlü görüş beyanları vardır.
Muhalefet partileri bunları örgütleyebilmelidir. Tek tek insanlar ikişer üçer kişi meydana çıkmaya çalıştığında başlarına gelen bellidir. Dolayısıyla güçlü sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, sendikalar her neyse bunlar toplu bu tür toplantılar örgütlemek ve hükümete sürekli olarak sesini duyurmak zorundadır. Evet, sokak sokak, mahalle mahalle, iş yeri iş yeri, okul okul, her köşe başında biz bunları, bu muhalefeti sürdürmemiz, tekrarlamamız lazım. Zaten insanlar canından bezmiş. Zaten insanlar gırtlağa kadar borç içinde, yoksulluk, yoksunluk, çaresizlik içinde kıvranıyor ama bunları tekrarlamak yetmiyor. Topluca çok güçlü bir şekilde bağırabilmek gerekiyor. Böyle rejimler ancak öyle devrilir. Yani kalkıp da bilmem hiç kimsenin şiddete başvurmaktan filan söz ettiği yok. Şiddet zaten çözüm değil, bir yol değil. Ama topluca yüksek sesle bağırabilmenin yolunu bulmamız lazım. Orada üç kişi, burada beş kişi, öteki tarafta üç bin, beş bin kişi, bununla olmuyor. Olmadığını gördük. İşte Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart seçimlerinden sonra bir takım tematik mitingler yaptı. Orada elli bin, burada yüz bin, öteki tarafta beş bin, öteki tarafta yedi bin beş yüz kişi falan. Bunları toplamakla olmuyor. Özgür Özel'e anlatamadığımız şey de bu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne biz ne zaman kalkıp da ya ey C H P bak etkin muhalefet yapamıyorsun dediğimizde hemen Özgür Özel, Gökhan Günaydın, partinin önemli isimleri falan çıkıp ya işte görmüyor musunuz kaç tane miting yaptı diyor. O mitinglerin bırakacağı etki, o mitinglerin bir çığ gibi nasıl büyüyeceği, yani etkin muhalefet böylesine rejimlerle baş edebilmek için, faşist rejimlerle baş edebilmek için etkin muhalefet şudur. Bugün üç, yarın otuz üç, öbür gün üç yüz otuz üç, belki gün üç milyona ulaşan sayılarla bu muhalefeti yapabiliyorsan önemlidir. Onun dışında tek tek nokta atışları böyle hani e, küçük kıvılcım parlamaları falan gibi pek etki etmez. Kitlenin daha yüksek sesle bağırmasıdır asıl olan.